Benim haberim yoktu Yıldız'la evlendiğinizden.
Ya insan zamanın nasıl geçtiğini tam olarak çocuklarını büyüdüğünü görünce anlıyor.
Kaç tane?
İki tane. Biri erkek, biri kız.
Sen burada olduğuna göre Yıldız da burada.
Tabii tabii. Yani ne de olsa baba ocağı gelmek istedi, geldik. Peki sen Faryalı'yı gördün mü?
Yok. Zaten yıllar geçmiş. Vaktim de olmadı hiç.
Tabii aradan zaman geçince insan bir tedirgin oluyor. Nasıl karşılanacağını bilemiyor. Yalnız hatırlıyorum. Sen karşıdan gelince o bayağı mutlu oluyordu.
Siz görüşüyor musunuz?
Tabii tabii. Yıldız hala otelin ortağı. Ya akşam buradan çıkışta oraya uğrayacağım. İstersen sen de gel, sürpriz yapalım. Ya çocukları falan görürsün. Ha? Hadi.
Evren, aradan çok yıllar geçti. Faryalı'nın da bir hayatı var. Görüşmenin kimseye faydası yok.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkürler. Lal. <laughs> Ya sizin iç mimar benim gençlikten arkadaşım çıktı.
Ya.
Ya.
Sizin şimdi konuşacaklarınız vardır ama ben bir Evren Bey'i beş dakika çalayım.
Buyurun.
Geliyorum şimdi.
Bora'yla iddiaya girmiştik. Senin yüzünden kaybettim. Ben dedim ilk gece öğrenirsin Maya'yı ama biraz geç kaldın. Beni hayal kırıklığına uğrattın Ergüven.
Ya aslında ben ilk gece anlardım da yok artık dedim canım. O kadar da tedbirsiz olmazlar. Kadını dizimin dibine getirecek kadar.
Kadını iç mimar diye çağırdık. Oteli saklayacak halimiz yoktu herhalde.
Tabii canım, çok mantıklı düşünmüşsünüz.
Madem bu kadar yüz göz olduk, o zaman sana bir soru sorayım ben. O asil kadın dururken sen Gözde'de ne buldun?
Bebeğim, ukalası falan ama güzel kadınsın. Şimdi ben sana bir soru sorayım. Sen aşık olmak için neden ablanın sevgilisini seçtin?
Terbiyesizlik yapma. Bu kadından da uzak duracaksın. Yoksa çok kötü olacak.
Çok korktum. Çok korktum.
Günaydın. Kahvaltı mı ediyorsun sen?
Evet.
Yıllardır hiç görmemiştim de.
Bir sabah aç uyandım işte.
Faz Atina'ya bilet almış.
Hı.
Tamam. Ne yapalım, Maya'yı götürelim Yıldız Otel'e. Bu saatlerde Faryalı oradadır. Yıldız da oradadır belki şansımıza.
Yok, vazgeçtim.
Neden vazgeçtin?
Yani Maya'yı Faryalı'ya götürmeyeceğiz.
Ha, Faryalı'yla mı barıştık?
Yok.
O zaman neden Faryalı'yı tamamen Bodrum'dan ve Yıldız'dan koparacak bir şey yapmıyoruz?
İstemiyorum Lal.
Neden bütün Yunanistan'da bana o kadını arattın o zaman Bora?
Çünkü senin işin bu. Ben de karar veriyorum işte. Tamam.
Sen bilirsin.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.